Ancak Allah'tan başkasından korkmayanlar iman eder. Ulaike eyyekûnû minel muhtedîn. İşte onların mühtedilerden olmaları umulur. Mühtedi ne demek? Doğru yola ermiş olan, kurtulmuş olanlardan olmaları umulur. Bak kesin kurtulmuş yok ha. Ben şunu yaptım, şunu yaptım, mescit imar ettim, dergah yaptım, yirmi sene Kerem Hoca'nın sohbetine gittim. Kesin kurtuldum ben. İslamiyet'te ben kesin kurtardım diye bir şey yok. Yüzde doksan dokuz var. Yüzde yüz yok. Yani böyle devam edersem, bozulmazsam Allah'ın izniyle son nefeste de imanla gidersem ben kurtulurum. Bu var. Ama ben bu kadar ilim öğrendim, ben bu kadar sohbete gittim, ben bu kadar alim gezdim. Kesin paçayı kurtardım akidesi adamı küfre götürür. İmanından eminsin demektir. Son nefeste şehadetle gideceğinden eminsin demektir. Senin peygamberin de buyuruyor ki ben bile yarın başıma ne geleceğini bilmiyorum. Bu Muhammed Aleyhisselam'dır. Peygamber. Vahiy alan insan. Ben bile yarın başıma ne geleceğini bilmiyorum. Kızına diyor ki ey kızım Fatıma, babam peygamberdir diye bana güvenme. Sana şefaat ederim ancak amel edersen. Amelle namazını kılacaksın, orucunu tutacaksın, zekatını vereceksin, umreye, hacca gideceksin, ibadet yapacaksın, insanlara emri bil marufta bulunacaksın. Bunları yapacaksın. Bunları yapmadıktan sonra benim babam peygamber beni kurtarır ya, boşuna deme diyor. Sana şefaatim ancak amel edersen var diyor. Allah'ın peygamberi Muhammed Aleyhisselam. Örnek ortada. Örnek ortadayken sen giriyorsun kapağını bir sohbet meclisine, bir tarikata atıyorsun ya da bir, bir medreseye giriyorsun ve hemen bir özgüven patlamasıyla paçayı kurtardık, biz büyük kapıdayız diyorsun. Allah'ın peygamberinin kızı Fatıma anamız orada titriyor. Sen burada ben paçayı kurtardım diyorsun. İmanı kurtardım diyorsun. Seni kim kurtarsın? Seni kim kurtarsın? Allahü Teala bu cahil sufilere hidayet nasip etsin. Amin. Bakın çok defa söylüyorum, söylüyorum bu kelimeyi. En tehlikeli adamlar İslam'a şu iki adamdan daha tehlikeli kimse gelmemiştir. Bir, dünya menfaati için dini anlatan alim. İki, cahil sufi. Sufi bir tarikata girmiş. Ehli sünnet bir tarikat ama sufi cahil. İslam ilimlerini okumadığı için şeyhim beni kurtaracak, ben amel etmesem bile diyor. Kafayı koymuş. Kardeşim bu kadar ayet var, hadis var. Hocanın karşısına geliyor. Bir diyor ki hocam ben kapağı büyük bir tarikata attım. Şeyhim beni kurtaracak. Bari bana deme ya. Sokaktaki cahil sufiye söyle. Birbirinize gaz verin, gaz verin. Geçinin gidin. Bari bana deme ya. İki tane ayet hadis söyledim, rezil oldu. Rezil oldu. Ya hocam ben bu ayetlere hiç denk gelmedim. Hiç denk gelmedim. Kardeşim sen hayatında bir kere bu kitabı okumamışsın ki. Daha Allah'ın kitabını okumamışsın. Şeyhinin kerametlerini yüz tane kerameti peşi peşine sayarsın. Ama Allah'ın kitabını bir kere okumamışsın. Nasıl denk geleceksin? Denk gelmeyi bekliyor. Yani gökten bir ayet, bir yaprakla, bir yaprak parçasıyla ayet inecek buna. Heh, varmış be, Kur'an'da bu da varmış. Bak Allah bana indirdi diyecek. Kur'an zaten gelmiş, senin bununla işin yok. Sen bununla bağ kopartmışsın. Ondan sonra da hüküm veriyorsun. Din için, dünya için dinini satan alim en tehlikeli adam. Bakın Hilal T V diye bir, bir kanal vardı biliyorsunuz değil mi? Hilal T V. Şimdi kapanacak bu kanal. Bu kanalın iki tane hocası sa- salavat düşmanı, peygamberimize salavat getirmek yağcılıktır falan diyen iki tane reformist. Bunlardan bir tanesi geçen videosunu attılar bana. Bütün talebelerine demiş ki kanalımız kapanacak. Bize dört yüz bin liracık lazım. Bakın bu çok büyük bir para değil ya. Hepiniz biner liracık verseniz, biner liracık verseniz, Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerini reddettiğimiz, kahkahalarla güldüğümüz, alay ettiğimiz o kanalımız kapanmayacak. Kapanırsa kanalımız ne olacak? Kimi izleyeceksiniz? Ehl-i sünnet hocaları izlemek zorunda kalacaksınız. Olmasın bu.
Biz yine alay edelim peygamberin hadisleriyle, sözleriyle, onun mübarekliğiyle, bereketiyle alay edelim. Mucizelerini inkar edelim biz kanalımızda. Hadi hepiniz cebinize elinize atın. Biner T L'cik verin. Kanalımız kapanmasın. Kardeşler, Muhammed Aleyhisselam'ın hadisleri de kim alay ettiyse, mucizelerini kim inkar ettiyse, şu hadisleri beni, benim aklıma uymuyor, şu ayet-i kerimelerdeki mucizeler benim aklıma uymuyor, bu yüzden kabul etmiyorum kim dediyse Allah daha dünyadayken adamı rezil eder. İşte örnek Hilal T V. Kahkahalar eşliğinde, hakaretler eşliğinde Allah'ın peygamberinin hadislerini reddettiler. Şu mantığıma uymuyor, bu aklıma uymuyor, bu bana göre değil, şu bana hitap etmiyor. O alimle alay etti, bu alime küfretti, kanalı kapanıyor. Allah daha beter etsin. Amin. Amin. Kim benim peygamberime hakaret ediyorsa, kim benim peygamberimle alay ediyorsa, övgüler ve selam üstüne olsun.
Amin.
Allah onların burnunu daha dünyadayken sürtüyor. Bak daha dünyadayken ya. Cebrail Aleyhisselam gelmedi mi? Efendimiz Aleyhisselam minberdeyken. Üç defa amin dedi, dediniz diyor peygamberimize sahabe. Üç defa amin dediniz. Niye üç defa amin dediniz ey Allah Resulü? Minberde siz adetiniz değil bu. Cebrail üç tane dua yaptı. Ben de o dualara amin dedim diyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu hadis, hadis kriterleri açısından sahih bir hadistir. Dualardan bir tanesine benim adımı duyduğu halde bana salavat getirmeyenin burnu yerde sürtünsün. Bunu Cebrail yapıyor. Senin adını duyduğu halde salavat getirmeyenin burnu yerde sürtünsün. Bu bir bedduadır. Efendimiz Aleyhisselam da diyor ki ben de dedim ki amin. Allah daha dünyadayken burunlarını yerde sürtüyor mu? Vatikan hocalarının, üç tanrı akidesine sahip Vatikan hocalarının, Muhammedsiz Müslümanların burnunu yerde sürtüyor mu? Örnekler ortada. Allah bu bid'at ehlini de kurtarsın. Hidayet versin. Bak çok özel bir gece. Bu geceyi kim kutluyor? Dünyadaki bütün ehli sünnet Müslümanlar, yani ümmetin yüzde doksanı ehli sünnettir, yüzde onu bid'at ehlidir. Vehhabi, Şii, Mutezile, Mealci falan. Onlar kutlamaz. Onlar şirk der. Ama yüzde doksan beş geceyi, beş özel geceyi kutlar. Allah nasip ederse iki üç hafta sonra ne geliyor? Berat gecesi geliyor. Berat gecesi. Bu geceden bile daha üstün bir gece, Berat gecesi. Bütün günahlarımızın sıfıra çıkacağı inşallah. Allah'ımızın bizi affedeceği özel bir gece. Onu da idrak edeceğiz. Sonra en son gece hangi gece? Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi. Allah nasip eder inşallah o gecelerde de beraber oluruz. Allah'ımıza beraberce tövbe ederiz, beraberce dua ederiz. Rabbim hepimize nasip etsin kardeşim.